Tüm bu çocuklar bunların hepsini nasıl dayanabildi? Her birinin hikayesini oku, kahramanlıkları inanılmaz. Bu kadar güçlü bir ruh kırılamazdı.
Встанем и вспомним всех тех, кого в этом огне потеряли. Кто шел умирать за свободу, а не за медали. Я знаю, что мы обязательно встретимся с вами. Встанем.
Bölgemizde çok sayıda leylek uçuyor. Ancak en nadir olanları siyah olanlar. Nadir bir tür. Sen de nadir bir türsün.
Sınıftaki bir kız bana zamanların değiştiğini söyledi ve ben ona zamanların değiştiğini ama düşmanın aynı olduğunu söyledim. Düşmanın aynı olduğunu ve insanların da aynı olduğunu eklemeliydim.
Встанем! И бьется сильнее в груди наша вечная память между нами. Встанем! Герои России останутся в наших сердцах до конца.
Aynı kahramanlıkları yapabileceklerini mi düşünüyorsun? Onları tanımıyorsun.
Tanıyorum. Ve kendilerini tanıyacaklar.